Sevgili gençler, Konya Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü öğretim kadrosu ve öğretim kalitesi yönüyle ülkemizin en güçlü makine mühendisliği bölümlerinden biridir. Teknik seçmeli derslerin oldukça fazla olduğu bölümümüzde öğrencilerimizin ilgi duydukları alanlarda kendilerini yetiştirmelerine imkan tanıyoruz. Son sınıf öğrencilerimizin ders programları bölgedeki sanayi kuruluşlarında çalışmalarını sağlayacak şekilde oluşturulmakta. Bu sayede öğrencilerimizin iş ortamı içerisinde yetiştirilmeleri sağlanmaktadır. Öğrencilerimizin C N C tezgahların programlanması konusunda bilgi ve deneyim kazanarak mezun olmaları bölümümüzün avantajıdır. TÜBİTAK Teknofest gibi yarışmalarda özellikle elektromobil, roket ve uydu gibi alanlarda öğrencilerimizin önemli başarılara imza attığını görüyoruz. Bölüm olarak ayrıca Erasmus gibi programlarla öğrencilerimizi yurt dışında eğitime teşvik etmekteyiz. Bölümümüzde okuyan öğrenciler analitik düşünme kabiliyetine, hayal gücüne ve yaratıcılığa, yüksek iletişim becerisine sahip olarak yetiştirilmektedir. Ayrıca çözüm üretme ve geliştirme, ekip çalışmasına uygun nitelikte mezun olmaktadırlar. Mezunlarımız üretimde olduğu kadar üretim planlama, ürün ve süreç tasarımı, Ar Ge, proje yönetimi, kalite kontrol ve benzeri mesleki uygulamalarla ilgili süreçlerin yönetimi konusunda başarılıdırlar. Üst düzey yönetici, girişimci ve bilim insanı olma konusunda başarılıdırlar. Mesleki sorunlara global, sosyal, çevresel, ekonomik durumların göz önüne alındığı rasyonel ve rekabetçi çözümler üretirler.
Bir makine mühendisi her türlü tasarım, imalat, Ar-Ge, gıda, demir çelik, nükleer ve termik santraller, uçak ve benzeri birçok alanlarda çalışabilir. Makine mühendisleri ayrıca yolcu, savaş ve yük gemilerinde, makine tasarımında, otomotiv endüstrisinde tüm parçaların tasarım, analiz ve üretiminde, havacılık ve uzay endüstrisinde, uçak ve uzay araçlarının tasarım ve üretiminde çalışabilmektedirler. Tüm öğrencilere hayal ettikleri ve ömür boyu mutlu olabilecekleri bir meslek seçmelerini tavsiye ediyorum. Esen kalın.